Samsunlu sporcu 24 yaşındaki Necati Er'in milli atlet olma yolundaki başarısı duygulandırdı. Babasının geçmişte maddi zorluklardan dolayı spora göndermemesi, annesinin ise yumurta ve süt satarak oğlunu gizli gizli spora göndermesi sonucunda milli atlet olan Necati Er, Türkiye'yi 2020 Tokyo Olimpiyatlarında temsil edecek. Dünyanın önemli spor organizasyonlarından biri olan 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunlarına atletizmde, 3 adım atlama branşında katılacak Samsunlu milli atlet Necati Er'in hikayesi hem takdir topluyor hem duygulandırıyor. Beden eğitimi öğretmeninin keşfetmesi sonucunda küçük yaşta spora başlayan Necati Er, çeşitli zorluklarla karşılaştı. İlk olarak baba Yalçın Er ulaşım ve diğer masraflardan dolayı atlet Necati Er'in antrenmanlara gitmesine izin vermedi. Oğluna güvenen anne Kıymet Er ise süt ve yumurta satarak oğlunu spora gönderdi. Spora devam ederek çeşitli yarışmalarda şampiyonluklar yaşayan, Avrupa şampiyonu ve Türkiye derecesini elde ederek anne ve babasını gururlandıran Necati Er, olimpiyatlarda Türk bayrağını göndere çekmek istiyor. Baba Yalçın Er, oğluyla gurur duyduğunu ifade ederken, anne Kıymet Er, Necati Er'in başarıya giden hikayesini anlattı.
Ha, resmini görüyor musun? Çerçeve yaptırmışlar. <laughs> Bak yüzlerini kara çıkartma, tamam mı? Bizim de. <laughs> İnşallah, inşallah yavrum, ben sana güveniyorum.
Geçen yine anan için atladım, bu seferkini benim için atla ha.
Geldik. Buradan sana dua gönderiyoruz. Allah'ın izniyle de havaalanında seni davulla zurnayla karşılayacağız.
Biz asgari ücretle çalışan bir insanlardık. Ben okumasını istiyordum daha doğrusu. Bu sporun, atletizmin ne olduğunu hiç kimse bilmiyordu. Ben gitmesin diyordum. Bu annesi süt sattı işte, yumurta sattı. Gitti gönderdi. Ben bunu servisle götürüyordum. İş yerinin servisiyle götürüp getiriyordum. Bir daha gelmese bu para oldu, yol parası sorun oldu. Gitmesin istedim. Bu da bu annesi karşıladı, gönderdi onları. İyi ki de göndermiş. İşte böyle bir durum meydana geldi. Avrupa şampiyonu oldu. Olimpiyatlara gitmesine hak kazandı. Türkiye'nin rekorunu kırdı. 17.37 atladı. Türkiye'de bu zamana kadar atlayan bir kişi yokmuş. Bir 16.61 atlayan varmış herhalde. Bizi gururlandırdı, öyle oldu. Yani ben göndermiyordum yani kesinlikle gidemezsin diyordum. Annesi onu gizli gizli gönderdi.
Okula gidiyordu işte, spor istemiş. Anne dedi, spor hocası bizi seçti dedi. Tamam oğlum dedim. Git dedim. Gitmeye başladı işte. Baktı ki babası dedi ki gitmesin dedi. Paramız yetmiyor dedi yani, yol parası filan.
Bir de ben de süt satıyordum. Onunla verdim harçlığını, yolladım. Gitti gizli gizli, bu bana kızıyordu niye yolluyorsun diye, okusun bir adam olsun diye. Ben de yolladım onu. O gelene kadar 9'da geldiği için o 8.30'da geliyordu eve. Babası bilmiyordu gittiğini. Öyle gitti. Tokyo'ya hak kazandı. Geçen seneydi. Geçen sene ertelendi bu pandemiden dolayı. Bu sene oldu. Daha iyi oldu. Çalıştığı da 2 senedir antrenman yapıyor. Güzel oldu. İnşallah kazanır. İnşallah Türkiye'yi bir daha gururlandırır.
Milli atletin ailesinin evini ziyaret eden Müdür İsmail Hakkı Kasapoğlu, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yaptırılan özel çerçeveli başarı belgesini Necati Er'in ailesine takdim ederek başarı diledi.
Yani bir sporcunun arkasında annesi babası olunca neler yapabileceğini çok net Necati Er tüm Türkiye, tüm dünyaya kanıtlamış bir sporcumuz. Evet, anne inandı, anne güvendi, çocuğun arkasında durdu ve çocuk da Necati Er'imiz de sporcumuz da bir hikaye, bir destan yazıverdi. Ümit ediyorum ki Türkiye'de kırdığı 17.37'lik dereceyi olimpiyatlarda da kıracak. Olimpiyatlarda da yüzümüzü ak edecek ve Necati'yi biz havaalanında annesiyle, babasıyla, köyüyle, muhtarıyla hep beraber davulla, zurnayla karşılayacağız. Bu onuru, bu gururu bizlere yaşatacak inşallah. Evet, dolayısıyla Necati Er hem Samsun'umuzun hem ülkemizin gururu oldu. Hem annesinin babasının göz aydınlığı olmuş.